Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yalı Çapkını videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Ferit'in başı çok belada. Tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Ferit merak etmeyin kurtulacak ama başı beladan hiçbir şekilde kurtulmayacak arkadaşlar. Ferit'i zorlu bir süreç bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar sağlık açısından Ferit'i zorlu bir süreç bekliyor. Ferit'in durumu ne olacak? Özellikle de Seyran'ın da arkadaşlar hastalığı nüksedebilir. Önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Peki sizler arkadaşlar Seyran ve Ferit artık mutlu olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösteririm. Tam Seyran ve Ferit kavuştular derken arkadaşlar tabii ki de yaşanan bu olumsuzluklar Yalı Çapkını izleyicilerini bayağı bir üzdü. Umuyoruz ki önümüzdeki bölümlerde artık Seyran ve Ferit'i iyi günler, mutlu haberler bekler diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de videomuzu beğenerek senaristimize gösterelim. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.